Herkese yepyeni bir videodan selam. Kamerayı döndürüp geliyorum. İçeride miyim? Kadrajda mıyım? Yepyeni bir saç kesim videosuyla, bir butterfly cut videosuyla yine buradayız. Ne yapacağız? Katlı keseceğiz. Saçlar çok uzun. Kuzenimin saçlarını ben arada bir kesiyorum. Dışarıdan gelen ses dolayısıyla biraz gürültülü olabilir ama çok sıcak. Cehennem sıcağı var, o yüzden yapacak bir şey yok. Saçları görüyorsunuz bakın. Anlatmaya gerek yok. 5 metre. En son yine ben kesmiştim ama böyle çok basit, uçlarından dümdüz aldığımız bir shorts videomuz var bununla ilgili. Bugün butterfly cut yapacağız. Daha önce benim kestiğim birkaç video önce böyleli kestiğim pony ve unicorn. Evet, o şekilde bir kesim yapmıştık. Onun aynısını şimdi tekrar kuzenimde yapacağız. Bu biliyorsunuz Brad Mondo'nun bir modeliydi. Daha önce konuştuk. Brad Mondo'nun bir tekniğiydi. Saç kesim tekniğiydi. Çok kolay gelmişti bana. O yüzden bu saçta da yapabileceğimi düşünüyorum. En önemli adım saçı tamamen ıslak yapmak. Yani komple tüm saçın iyice ıslanmış olması gerekiyor. Ama şapır şapır sular damlayan bir ıslaklıktan bahsetmiyorum. Sadece böyle elinize aldığınızda hani tararken kuru bir yer kalmasın, okeydir. Ben bir kuaför edasıyla. Bana bak ama ya, nasıl profesyonel sanıyorum. Ailenizin kuaförü gibi. Bir adet baba tarağı. Bir tane iyi kestiğini düşündüğünüz, yani öyle harika mükemmel kesmesine de gerek yok ama saçı kesebileceğine inandığınız sıradan çinko karbon pil bir makas. İki tane de lastik toka. Yani böyle sıkı güzel toplayabilecek tokalardan. Kayamayacak, çıkamayacak. Şimdi baba tarağını aldık. Apex dedikleri noktayı buluyoruz. Benim videomda da bunların hepsini birebir bir bir yapmıştık. Şimdi önce şöyle bir ayıralım. Sen dediğim gibi dimdik bir otur. Kafanı aşağı ileri falan yapma. Bana yardımcı olmana gerek yok.
Tamam. Olmuyorum.
Olma. Bir de dışarıda çok gürültü var. Çok sessiz konuşursam videoya ses gitmeyebilir. Camı kapatabilirim. Eğer istersen, hayatta kalmak istiyorsan kapatmam ama. Apex'i buluyoruz. Nedir Apex? Tarağımızı kafamızın en tepesine olduğunu düşündüğümüz yere koyuyoruz. Ve burada duruyorsa bu tarak, düşünün ki kitap koydunuz. Kafanın nereye mesela buraya koydum, düştü. Buraya koyduğumda da çok önde. Daha ziyade böyle en arkada ama en havada durabilecek yerden bu şekilde kafanın tepe noktasını buluyoruz. Buradan aşağıya çekiyoruz bunu. Hop. Bu aşağı yukarı kulağa tekabül etmesi lazım. Şöyle. Güzel düz bir ayırış.
Şimdi sen bunu buradan tut bir dakika benim için. Aynısını diğer tarafa da yapıyorum. Böyle biz bu tekniği gösterirken gösterirken Brad Mondo'nun sevap pointlerini, ahiretliğini, öteki tarafını yaptık çünkü bayağı kolay bir yöntem. Ve kesenler arasında daha hani çok kötü oldu diyen görmedim. Yorumlara da bakabilirsiniz. Yani ben denk gelmemiş olabilirim. Belki kötü olmuş olanlar olabilir. Ama ben denk gelmedim. Herkes ama herkes o inanamıyorum bu kadar güzel olmasına falan yazmış. Siz benim saçımla ilgili olanlara bir yorumlara bir bakın. Unutmadığımız birinci şey saçları ıslatmak, yüzüne gelmesin. Ve taramak. Öne doğru bir tarayış. Normal tarakla önce bir üzerinden geçip daha sonra baba tarağının bu sıkı yeriyle. Baba tarağı dememin sebebi bu arada bunlar tıraş makinelerinin içinden çıkıyor. Yani evde yeni tıraş makinesi almış birisi varsa içinden böyle ince dişli bir tarak bulabilirsiniz. Eczanelerden bit tarağı alabilirsiniz. <laughs> Veya şey vardır belki böyle ayırma tarağınız. Benim de vardı ama göstermek açısından bunu kullanıyorum çoğunlukla. Hani herkes de vardır diye. Öyle bir şey falan. Anladınız bence siz beni. Kaşların ortasından hemen şuradan. Hani Hintliler böyle evli olan kadınlar buraya bir şey koyuyor ya. Benim betimleme yeteneklerim.
Kırmızı nokta.
Kırmızı bir nokta oluyor. Evli oldukları belli oluyor. Adı neydi ya onun? Oradan topluyoruz. Biraz yukarıdan oldu. Şöyle biraz aşağıdan. Şöyle. Ve kafanın tam kaşlarının ortasında. Domdom kurşunu gibi. Burası unicorn dediğimiz kısım. Şimdi bu apex dediğimiz kafanın tepe noktasının olduğu yerden bir at kuyruğu yapmaya çalışacağız. Yani çok dik bir at kuyruğu. En yüksekte. Böyle eğerek enseyi şöyle dümdüz tararsanız bu arada daha kolay oluyor. Önüne karışmasın ama.
Tutuyorum ben onu.
Efendim?
Tutuyorum ben onu.
Tut önünü canım. Bu ense şöyle hani ve toplayacağımız saçı olabildiğince en tepede toplayalım. Mümkün olduğunca yukarıda, olabildiğince sıkı. Bu kim? Başka var mı öyle biri? Yok, tamam.
Bebek saçlarının çokluğu peki?
Bebek saçların inanılmaz fazla.
Evet.
Düğün konvoyları kadar. Şu düğün konvoyunu duydun peki?
Duydum. Duymaz mı?
Arkası daha zor. Neden? Çünkü arkada saç çok fazla oluyor genelde. Biz ön taraftaki saçlarla uğraşıyoruz, boyuyoruz, kahkül kesiyoruz, oraları şekillendiriyoruz. Öndeki saçlar azalıyor. Şu arkadaki saça bir bakar mısınız? Bununla şimdi nasıl baş edeceğiz?
Saçlar burnuma kaşındırıyor çok.
Ne büyük dertler var ya Rabbi. Şimdi bu kesimle ilgili bu arada yüzlerce kez şey mesajları geliyor. Abla bu kesimin adı ne? Kuaföre ne söyleyeceğiz? Ya videonun kapağında yazmışım butterfly cut diye. Zaten sen butterfly cut dediğinde kuaför bunu anlamıyorsa o kuaföre kestirme.
Bence, fikrimce. Çünkü yani trendlerden çok haberi yoksa o kesimden de haberi olmayabilir. Ya tabii ki bunlar ihtimaldir. Bilen ve güzel kesen ama adının ne olduğunu bilmeyen kuaför de vardır. Ama bu riske girmeye değer mi değmez mi? Bunu siz karar verin. Çünkü ben kendim evde kesiyorum yani. Bu riske giriyorum. Bu taraf unicorn, bu taraf pony. Pony nedir? At kuyruğu, at kuyruğu saçı. Bu da unicorn yani tek boynuzlu atın boynuzu. Şimdi birkaç açı değişikliğine ve kamera değişikliğine gittik. Çünkü bir yandan da Reels çekiyorum bu saç kesimiyle ilgili. O yüzden bu açıdan beni görebiliyorsanız, yüzümü görüyorsunuz, göremiyorsanız gerçekten yapacak bir şeyim yok şu anda. İki kamerayla birden organize olamayacağım. Böyle ucundan kesersek çok çok az olacak ve bir fark yaratmayacak. O yüzden en az 10 santim olacak şekilde kesiyoruz. Burada açı bu değil. Böyle havaya kaldırmak değil. Tam bir 90 derecelik üçgen yapacak şekilde. Şöyle koyduğumuzda bir üçgen olacak şekilde buradan kesiyoruz. Biraz meditasyon yapıyoruz bu noktada. Hafif korku var, yok değil. Yok değil. Görüyoruz mu? Vallahi gördüğünüz kadar. Saçları o kadar sağlıklı ki. Buradan sonra dönüş yok. Ağlamak çaresiz ha, bilgin olsun.
Uzar peki bende.
Zaten. Şöyle uçlardan böyle dik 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 yapmak isterseniz yapın ama ay özür dilerim. Yapmasanız da oluyor. Şimdiki açımız da böyle değil. Böyle değil. Yine şöyle, burası böyle bir 45 derece açı olacak şekilde. Bu şekilde ve yine 10 santim ucundan alacağım. Şöyle. Burası komple gidecek. Boyunda çok bir kısalma olmayacak. O yüzden biraz şaşırılabilir bu duruma. Yani hani ne kestik gibi bir şey olabilir. Ama katlar atıldığı için kırıklar da gidiyor. Geniş tarafıyla bu kez. Biraz 10 santimden de biraz fazla alayım mı?
Aa.
15'e doğru falan.
Haklısın.
Aynen.
Benim saçıma verdiğim değer o sırada.
Ben aynı. Bu kadar gitti ha. Herkesin bilgisi olsun. Şimdi açacağız. Hazır mısınız? Buna şimdi dokunmuyorum. Arkayı bir açayım da. Ay. Bakıyoruz.
Uçlarda bile yamukluk yok ya. İnanamıyorum gerçekten bu adamın bu kesimine ya. İnanamıyorum. Tamam, bu katlar karışık. Yani böyle nizami bir şekilde kat atılmış gibi değil. Ya bir kuaför yapmış gibi değil ama yani nasıl oluyor da şu uçları da bile böyle dümdüz olabiliyor. O saçma sapan toplamamıza rağmen. Neyse. Bir de böyle bir gerçek var tabii. Bir kurutup fön çekip gelelim. Ay biraz geri git, saçın çıkmıyor. Ha, görüyor musun kendini?
Hı hı.
Ben kestim de ben kestim. Mi? YouTuber hareketi. <laughs>
Yeah!
Evet, şu elimde görmüş olduğunuz saçı.
<laughs> Hemen de.
Ya nasıl yaptık? Onu da şuraya bir videonun sonuna böyle uzun yo. Instagram'da Reels'ta paylaştım. Gelin oradan izleyin. Yani şu katların fönünü nasıl yaptığımı sadece bir adet yuvarlak maşayla nasıl yaptığımı izlemek istiyorsanız Instagram'dan görebilirsiniz. Çünkü orada Reels'a ekledim. Katlar şu an bu şekilde. Arada böyle yamukluklar falan olabilir. Çünkü hiç düzeltmedim. Yani ilk o iki kesim var ya, kırt ve kırt. Onunla kaldı. Başka hiçbir şey yapmadım. O yüzden hani yamukluklar yok, şurada az kat var, burada çok kat var derseniz evet okey, doğru söylüyorsunuz derim. Ama sonuç bu şekilde. Beğendin mi?
İyi evet. İyi evet ama.
Birazcık konuşturmaya çalışıyorum yalnız.
Evet.
Beğendiysen okey, sorun yok. Maşa yapmak istediğinde bu şekilde yap. Ama düz kaldığında ben de biliyorsun çok hoşlanmıyorum. Böyle katlar, daha doğrusu saçlarımız sağlıklı olduğu için yani birazcık daha böyle maşa yapsan uçları yansa.
İncelecek.
Aynen. Bir de bu önlemi ben içe yaptım ama istersen dışa da yapabilirsin. O zaman da böyle hani böyle böyle oluyor ya, şöyle şöyle.
Hı hı.
Öyle duruyor. İşte butterfly cut bu. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Abone değilseniz hala abone olmayı ve yorum yazmayı, yani beğenip beğenmediğinizle ilgili olabilir. Ya da denedim, denemedim, oldu, olmadı gibi olabilir. Hepsini bekliyorum yorumlara. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorulmuşum ha, sesim gitti.
Hı.
<laughs>
Bu gitar alın. Öldük. Aa, burayı da ekle kesin abile.
Habile'yi eklerim.
Abile.
Paris! Sen de oradaymışsın ya. Ay bir arkanı dön, arkanı da görsünler be. Ay bir dön görsünler be. Ay o tanrım. Ay gerçekten çok güzel oldu biliyor musun? Bak benimki bu kadar iyi değildi. Bu arada hiç ürünsüz, hiçbir şeysiz maşayla uçlarını gıvıttırdım. Hatta bazı yerler kıvrılmamış bile. Çünkü ıslak da hala saçı. Hadi görüşürüz, bye.